Hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali, sürekli Roblox'ta e, birinin oyununu oynayacağız. Kolay oynayacağız. Sonrasında arkadaşlar sizin için zor modunu artık geçeceğiz. Abi ciddi. Kusum yok benim daha. Benim üç yüz Robux'um bile yok abi. İşte arkadaşlar bu benim. Şimdi ben bu seçmiştim ama oyunu o zaman pardon zıplayamadım. Yani pro'yu izleyin o. Ben bu oyunu uzun zamandır oynadığım için artık unutmaya başladım. Açtık. Zor modunu istiyorsanız like, zor modunu da yarın çekmeyi düşünüyorum. Yarın çok iyi. Ay osuruyor arkadaşlar, ısırıyor ısırıyor. Aa, niye ne? Arkadaşlar biri öldüreceğim. Kendimi korumaya çalışacağım. Ya. Bunu kaçacağım. Oh. İki dakika. Ya vurdum ama sam gerek yokmuş. Vuramam. Buna vurabilirim. Ana. Ya. <laughs> Ya buraya. Dombili şişko. O. Kaçacağım ona. Arkadaş. Kardeşim gel. Hadi gel. Aa vuramadım. Ya yeter ya. O adam da ölmüyormuş. Arkadaşlar. Şimdi adamı öldürmeye çalışıyorum. Hop. Ya. Vuramadım. O ölüyor. Vallahi ölüyor. Ölünce light olmaz. Onu ölmez. Ama Ali Ali'si ölmez, bu savaş bitmez. Fethet'in sözünü çaldım. Özür dilerim. Güzelce almayacağım. Mahkemeye gideceğiz. Görün. Ama herkes de çalabilir Ferit. Bunu ilk sen değil.
Tamam bu durmuyor. Öldü. Şişko'yu indirdik. Beyler kaçabilirsiniz. Şişko'yu indirdim hadi bak. <laughs> Koş koş. Hop. Hemen kazan. Hı.
Bu son.
Şöyle şöyle ben burada iyiyim ha. Bakın izleyin hop.
Bir saniye.
Hop.
Bir saniye sonra.
Aa. Özür dilerim, lafımı geri alıyorum. Lafımı geri almış. Arkadaşlar hemen şöyle bakın. Bu çok iyi oluyor. Bu da daha iyi oluyormuş.
Ya.
İlk ağaçlar. Eyvah. Sanırım burası evin gibi hissetmeyin beyler.
Ali billah.
Eviniz gibi işte böyle taşlar yersiniz. Seni dövebilir miyim? Aa, döverim. Oğlum ben hapishaneden büyüdüm. Lafımı geri alıyorum, adam harbiden çok iyiymiş. Gel lan İda. Gel lan. Ya vuramıyorum, bu ne ya? Zırh girmiş. Ben vurdum. Aa, vuramıyorum. Çekil kanka onu. Eyvah. Nasıl oldu? Lan geri düzelsene. Hadi bakalım. Ben savaş mahallesi. Ölüyor, ölüyor. Bir canı kaldı. Vallahi bir canı kaldı beyler. Gel gel gel. Oh canıma değsin. Göbekli şişko. Gitti patatesleri yeme. Çobanları yeme lan.
Evet, buradan demek girilmiyormuş. Buradan girmiyormuş. Hemen şu parkuru yapalım. Ben parkur prosu. Kafamı geri almayacağım. Düşmüyorum. Çünkü arkadaşlar ben bu oyunda hapishaneden büyüdüm. Desem yanılırsın. Aa, dur bekle. Hızlıyım, çok hızlı. Lan yanlış hata yap. Oğlum bir tane yok mu? Ben kapatma tuşu var. Ha, bir tane daha da var. Oh, kendime geldim be. Kardeşim osurmasana oğlum. Kardeşim de almadı her videoda anam anama laf söylüyor. Bu ne ya? Senden az az olacak. Videoda dinlemiyoruz. Ha, ortanca abimle geldim. Koş koş koş. Dur yirmi saniye. yirmi bir saniye hatta. Şöyle acele acele. Eskiden çok güzeldi. Bu kapatma tuşu yoktu. Oyun normal para birimleri yoktu. Sadece normal kaçış oynuyordu yani. Arkadaşlar o da kaçış. Video şimdi. Öyle bir oyun yok. Ben öyle bir oyun anlamayı. Ben buradan geçemezsem anam şişko olmaz. Ben buradan geçemezsem anam şişko. Anam zaten şişko değil, artık daha da şişko olacak. Dıdırın. Dırın, dırın, dırın. Ben parkur prosuyum oğlum. Ben ma lafımı geri almıyorum. Niye mi almıyorum? Niye mi almıyorum? Bir kere aldım, bir tane daha kalırsam şeker yemeyeyim. Demek ki yemem lazımmış. Kardeşim sen de on saattir osuruyor yapıyorsun ya. Dingo ağrı mı lan? Sansürlüyorum ama video yine sansürlenmez hale geliyor. Ya YouTube Allah aşkına bana o da sallasana. Anadan kardeşimden videolar alemden oldu. Sabahtan beri geliyorsun, osuruyorsun. Be.
Kardeşim de özür dilerim. Hop. Tamam. Buraya girersek ne olur merak ettim. Ya. Özür dilerim, yapmamam lazımmış. Aa, ben burada sekizinci dakika olmam lazım da burada altıncı dakika mı yedi mi? Ama son birazcık zaman harcamışım. Özür dilerim. Özür dilerim. Eyvah. Kanka ben nereden amcam? Kanka şimdi atlayacaksın işte böyle. Bu zaten geri. Evet, ben nefret ettim burası. Arkanıza bakacaksınız. Ben buraya iyi geçiyorum. Kanka ben oraya on iki dakika harcıyorum. Boş harcamışsın. Ben gidiyorum. Kanka bari beni bekliyorsun. Oğlum sesin gel. Kanka. Oğlum o ses nereden geliyor kanki? Burada Ferit'in kötü ikizi e, şey, Feride de hakaret ediyor ama onların videosu anasını kadar video var. Dur ben sana bununla vurayım ya. Göbeği, şişko, patates, yarım kilo domates, şişko patates. Roket gerek yok. Bazuka yani roket. Yok oğlum. İcatlar gelişmezse. Ulan Ali var. Ali ve şişko dombili kız. Eyvah canım az. Yapma. Ama yeter. Tamam. Dombiliye buradan vurayım. Dombiliye buradan vur. Ya yeter yeter. Dombili şişko. Gel lan buraya şişko. Ben buraya ya mahallenin çocuğu olarak. Eyvah canı az ama beni öldürecek. Abicim gitsene gitsene. Sen aman bir şişko olsun be. Bu nasıl şişkoluk ya? Bak da vuruyor. Ya sen de ses kız kız be. Eyvah bana vurdu. Arkadaşlar şöyle vuruyor ama yakından vuruyor değil, uzaktan vuruyor. Bunu uzaktan avlayamıyorum. Evet sanırım sorun geldi. Ali bana vuramıyordu bile, bana sorun geldi. Son, son bir vuruş yapayım. Vuramıyorum. Eyvah eyvah eyvah. Şu domatesim kalmıştı. O kadar uzaklaştırma yok. Ali birazcık salaksın. Bazuka bende var Allah. Hayır. Dur. Son, şunu vurayım.
Tamam. Şöyle şunu da vurayım. Ee, hangisi teknoloji gerekli? Eyvah, ekranım dondu. Ne oluyor? Ekranım dondu arkadaşlar. Ne oluyor? Arkadaşlar. Bekle bekle. Tuvalet kağıdı. Katara. Bazuka. Nef kılıcı ve sprey. Param o kadar yet. Hiçbirine yetmez. Tuvalet kağıdı belki alabilirim. Yok. Siz o sırada like toplumun Ali Ali'leri. Ve burada on bir dakika olmam lazımdı. Dünya ama ama Asia, Afrika. Kuçani, Kuçani. Ne? Aman Kuçani, Kuçani. Arkadaşlar. Ben şöyle geçelim. Arkadaşlar.
Maalesef.
Şöyle.
Anne.
Arkadaşlar.
Otobüs iki. Diyelim annemiz.
Arkadaşlar. Şöyle. Oy. Ne terbiyesiz konuşuyorsun lan? Adam akıllı bir şey.
Niye gitsin?
Şöyle. Tamam tamam. Artık abone olun ya Bobby oyun. Boş boş videolar çekmezse bile yine abone olacaksın. Bobby oyundu. Ölmedi. Tarihi yazma geldi. Allah ananı. Aa, öl lan öl lan. Onu nasıl seni bilmiyorum. Benim sözümü ben getirdim. Ölmedim. Ben öldürdüm. Nasıl? Böyle. Ya yeter. Ben de sinir oldum.
Ya yok. Öl lan öl lan. Oy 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 yedi yüz on beş. Ama da para aşkmış. Kötü başkan.
Net
Aga be.
Şahin.
Aga be, biz burada biz burada hep oturuyorduk şöyle. Babam bana F O otuz beş Kartal benim adım ya.
Net Şahin.
Ali. Uzun. Arkadaşlar. Kafayı yedi. Dur dur dur. Kafam dönüyor. Ulan git. Yapma zorunda. Benzinciden alayım bir tane. Kafayı yedi arkadaşlar bu araba. Sen bunları alacağım. Geçeceğim. Buraya koyacağım. Artık senin adın kardeşim. Oha nasıl becerdim ya yeter. Burada ama da zormuş be. Oyun eskiden daha iyiydi ya. Keşke eskiden bir çekseydim. Eskilerde ben vardım ama hatırlamıyorum, kaç senedir yokum ben ya. Tamam artık şu. Kıyma girme böyle kıyma dur sonra. Arkadaşlar bunu düşünmeyin. Akılsız kişiler her zaman akıllı gibi bir şeyler yapabilir. Sizin yapamadığınız akıllar yapabilir. Mesela bir düşünün, beş yüz milyar I Q ve abiniz falan kardeşiniz bunlar bir I Q. Siz internetten mesela şeyiniz mesela onlar yapabiliyorlar çünkü onlar sizden daha zeki.
Yapmam. Evet. Video bitiriyoruz arkadaşlar. Son sıra onun güzel bir video. Dur video. Evet. En iyi oynatıcı ya. Oğlum sen otuz saniyeye kaçtın. Bunlar bazen bilinmiyor ama çocuk otuz saniyede kaçmış. O ben on sekiz yirmi bir saniye yani kaçmaya başladım. Birazcık zor. Birden kaçmaya başladım. Sen de var mı? Dur dur bari. Şu televizyon açılıyor. Abi. Evet. Ali G F S'de en iyi iyi oynatıcı. C on sekiz yirmi bir dakika. Neyse. Video bitti. Like atıp abone olun. Güzel bir videoda kanala da abone olun. Hepinizi seviyorum. Hoş kalın ve bay bay. iki bin otuz Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone olun. Hadi görüşürüz. Bay bay.